Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. İşte yeni bir Pokemon Go videomla karşınızdayım. Evet, bana bir uyarı verdi. Yakınlarda iki tane Pokemon gözüktü. Bir tanesi saksı gibi, ananas gibi bir şey. Bakalım bulabilecek miyiz? Hali hazırda şu anda Pokédex'imde iki tane Pokemon'um var biliyorsunuz. Bir tanesi Ekans, diğeri ise Bulbasaur. Evet, yürüyorum Pokemon'uma doğru, bulmayı ümit ediyorum. Evet, işte karşıma çıktı. Bu ananas gibi bir şey demiştim. Saksı gibi bir şey. Bakalım neymiş? Oo, vahşi bir Oddish. Gerçek dünyaya geçtik arkadaşlar. İlk atışımı gerçekleştiriyorum. Evet, hadi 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 hadi. Oo, olmadı. Hemen bir daha deneyelim. Hadi hadi Oddish hadi. Oo, yine olmadı. Bir atış daha. Hadi. Evet arkadaşlar, üçüncü atışımızda bunu başardık. Evet, artık vahşi bir Oddish'imiz var. Bakalım kendisi neymiş? Gacha. Gacha. Yakaladık seni Oddish. Gacha. Evet, Oddish'i yakaladık. Bize altı yüz puan verdi arkadaşlar. Pokédex'imizin içerisine kayıtlandı, kaydedildi Oddish. Toprak grubu bitki diyelim. Kendisinin en güçlü silahı zehir. altı nokta yetmiş yedi kilogram ağırlığında ve sıfır nokta elli yedi metre, yani elli yedi santim boyunda. Evet, yani hafif tombulca bir bebek gibi diyelim. Evet, üç yüz Stardust ve üç tane de Oats Candy var. Uuu, arkadaşlar asit poison yapabiliyor ve ayrıca kendisi tohum bombası atıyor. Bu otlardan oluşan bir tohum bombası. Biliyorsunuz Bulbasaur da aynı gruptandı. Zehirli yapraklar atıyordu. Harika gözüküyor Oddish. Vahşi Oddish. Pokédex'ime, Toys T V'ye hoş geldin. Bakalım yaprak saldırılarıyla ileride kimleri ne şekillerde yeneceğiz seninle. Oddish. İşte karşınızda Oddish. Evet arkadaşlar, ben bu videomda acayip eğlendim. Kendinize iyi bakın. Pokemon videolarım gelmeye devam edecek. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.